Herkese günaydın. Bugün günlerden pazar. Ben Gülnur, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evlendiğimizden beri ilk defa kendi evimizde ilk kahvaltımızı yapacağız. İlk pazar kahvaltısı. O yüzden biraz özeneceğim. Birlikte hazırlayalım istedim. Malzemelerimi hatta şuraya hazırladım bile. Pankek yapmayı düşünüyorum. Yanına patates kızartması, avokado, çay, meyve suyu, kahvaltılıklardan şöyle güzel bir kahvaltı istiyorum. Çünkü haftalardır, belki de aylardır bu koşturmadan dolayı hiç güzel kahvaltılar yapamadım. Hep geçiştirdim. Ve ben kahvaltı yapmayı, hazırlamaya bayılırım. Bugün çok güzel bir kahvaltı yapacağım ve siz de buna eşlik edeceksiniz. Hadi başlayalım. Pankek hamurum hazır. Şimdi bunu yapmadan önce ilk önce çayı demlemem gerekiyor. Çayımı demlemem lazım. Daha sonrasında pankeki yapacağız.
Aslan değil mi acaba? Ne?
Tabağı
Getireyim mi? Diğerini ne yapıyorsun avokado?
Onu olgunlaşmasını bekleyeceğim. Başka bir gün yeriz.
Ya olgunlaşmamış mı?
Aa. Bunlardan. Biz kahvaltımızı yaptık. Çok güzeldi. Çok özlemişim gerçekten böyle kahvaltı yapmayı. Şimdi kahvaltı masasını topluyoruz. Bulaşıkları böyle makineye atarız ya da yıkarız. Çok az var. Daha sonrasında dışarı mı çıkarız, evde mi vakit geçiririz hiç bilmiyorum. Çamaşırlar var toplanması gereken. Onları toplamam lazım ilk önce. Bir onları toplarım. Kirlim de yok bu arada. Yani anlayacağınız gün bize kalıyor. Ya, hava gerçekten çok güzel. Işık da çok güzel değil mi?
<laughs> Her şey çok güzel. Şu an balkondayım. Buraya belki ilerleyen zamanlarda küçük bir masa alabilirim. Belki alırız. Burada da vakit geçiririz ama kış da geliyor. Yani alır mıyız bilmiyorum. Sence alır mıyız aşkım?
İnşallah.
<laughs> Yani buradan taşınabiliriz. Hiç belli olmaz. O yüzden hemen umut bağlamayalım. Sıcak suya koymuş çikolatayı. Kahvaltı masasını topladıktan sonra çamaşırlarım var toplanması gereken. Buraya asmıştım çamaşırlarımı. Yani büyük oturma odasına. Bunları bir toplarım. Daha sonrasında bakalım duruma göre. Buradaki ışık da çok iyi bu arada. Ev gerçekten çok güzel ışık alıyor. Çok beğeniyorum. Boydan da bu şekildeyim. Tişörtüm Semih'in tişörtü bu arada. <laughs> Arkasını da göstereyim. Tişörtümün arkası böyle. Şimdi devam edeyim ben bir an önce. Bunları kaldırayım. Semih'e yardım edeyim. Bunları da yıkayacağım. Gördüğünüz gibi bulaşıklar burada. Bunları ben hızlıca ya yıkayayım ya da <clears throat> aslında yıkasam iyi olacak. Bence yıkayayım.
Mutfağımı temizledim. Bulaşıklarımı yıkadım. Her yer pırıl pırıl oldu. Şimdi toplamam gereken çamaşırlarım var. Onları dün akşam asmıştım. Onları toplayacağım. Bakın pırıl pırıl oldu. Şimdi hemen gelin birlikte toplayalım. Biz biraz uyuyakalmışız. Daha anca uyandık. Uyanır uyanmaz hemen bu çamaşırları toplayayım, yerleştireyim. Videoyu da artık yavaş yavaş burada kapatayım. İlk videolarım çok uzun olsun istemiyorum. Biraz daha kısa tutacağım. Ama ilerleyen videolar biraz daha uzun olabilir. İzlenme durumuna bağlı. Sıkılmanızı istemiyorum çünkü. Bu hemen ütüleneceklere ayrılacak. Çünkü Semih'in iş gömleği. Semih'in gömleğini buraya koymuştum. Ütülenecekler kısmına. Bu da Semih'in gömleği. Onu da ayırıyorum. Çok fazla olmuş. Onu alır mısın hayatım?
Evet.
Şimdi
Yeni.
Ütülenecekleri buraya ayırdım. Hafta içi bir gün bunları birlikte ütüleriz diye düşünüyorum. <laughs> Evet, videomuz bu kadardı. En azından bugünlük bu kadar diyelim. Çünkü daha fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Bir sonraki günlerde başka bir vlog açmak istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Bir önceki videom gelin yemeğiydi. Umarım izlemişsinizdir. İzlemediyseniz hemen izlemenizi öneriyorum. Orada biraz daha konuştum. Yaşımdan bahsettim, nerede oturduğumdan bahsettim. Yoruldum. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın.